Telefon bağlantılarımıza devam ediyoruz. Genelde uzmanlarımızın da görüşleri aynı şekilde oluyor. Tabii onlar da bu bilgiler doğrultusunda kısıtlı bir biçimde değerlendirme yapabiliyorlar. Resmi kaynaklardan gelen bilgiler doğrultusunda. Yesugay Aksakal telefon hattımızda, güvenlik ve terör uzmanı. Merhabalar Sayın Aksakal.
Merhaba efendim, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sikorsky S-70 tipi bir helikopterden bahsediyoruz. Bir üst model, hani 60 da değil 70 dedi Sayın Eray Güçlüer. İşte 2500 rakımlı bir tepeye düştüğü de iddia ediliyor.
Doğru efendim.
Koordinatlar bulundu ama en azından bu iddia şu an için tam teyit edilmese de yine de 10 dakikalık bir aradan sonra irtibat kesiliyor kalkıştan. Sizin yorumunuz ne olacaktır? Yani o bölge düşünüldüğünde valilik hava durumunu daha çok ön plana çıkardı kaza sebebiyle ilgili. Siz hangi konulara dikkat çekmek istersiniz bu kazayla ilgili?
Şimdi tabii öngörü bu. Tam net olarak bir bilgimiz yok. Sadece helikopterle irtibatımız kesildi. Tabii teknik bir konudur bu helikopterin kalkışıyla ilgili. Hava orada şu an sisli, yoğun sis ve yağmurlu. Tabii ki kalkışa müsait olmazsa muhakkak ki kalkmaz arkadaşlarımız. Fakat üstüne duracağımız bir konuda daha var ki terör örgütlerinin bir eylemi de olabilir. Bu da bir ihtimal. Çünkü bölgede güçlendirilmiş roket atarıyla, tank savarıyla, değişik füze yapılarıyla, değişik silah çeşitleriyle olan bir örgüt mensup ve bölgede de aktif haldeler eylemlerinde hem PKK bölücü örgüt olsun ya da diğer örgütlerden olsun. Tabii bu,
Sayın Aksakal, peki bu hava durumu onları da etkileyebilir mi böyle bir terör saldırısını? Şimdi hani sis ve sağanak yağış dedik.
evet.
Bu noktada siz ne diyorsunuz? Hani bir terör saldırısı kolaylıkla gerçekleşebilir mi bu şartlarda yoksa?
Yani şimdi tabii uçuşla ilgili bir takım teknik bilgileri çok bilemem ben.
Hı hı.
Yani rotaların belki sabit olduğu yerler olabilir.
Evet.
Daha önce bir pusu atılmış olabilir. Bunları çok bilemem ama değerlendirilmesi gereken yüzdesel değeri az da olsa böyle bir ihtimal de olabilir.
Hı hı. Evet.
Tabii hava şartları muhakkak ki hava ve teknik şartlar uzmanlık konumuz değil ama bunlar düşünecek konular. Yakın zamanda da muhakkak çıkacaktır. Çünkü bölgede arama tarama faaliyetleri var. Şimdi ilginç yanı şu anda da 10 dakika önce bilgi aldık. Aynı Maryland'da, Amerika'da aynı tip helikopter düştü aynı saatte, aynı dakikalar içerisinde. Çok enteresan bir bilgi bu da. Tabii
Bir terör konusu olabilir mi sizce?
işte yani yüzdesel değeri az da olsa aklımızdan muhakkak ki geçmesi ve değerlendirmemiz lazım.
Hı hı. Bağlantılı olarak.
Sonuçta bulunduktan sonra arkadaşlarımız inşallah zarar gelmemiştir.
Sonuç değerlendirmesi daha net ve daha doğru bir şekilde yapılacaktır. Yani bunlar hep öngörü dediğim gibi. Çünkü bölgede araştırmalar yapılıyor şu anda. Bölgede zaten belli terör yoğunluğu olan bir bölge, mücadelenin olduğu bir bölge. Ama hava şartlarından dolayı muhakkak ki ilk planda düşünmemiz gereken o teknik hatalardan da dolayı olabilir. Akabinde de bir terör örgütü eylemi de yüzdesel değeri az olsa düşünecek bir konudur bence.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Aksakal yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim efendim.